Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Beyler, 9 Cleaver'ı elimize taktığımızdan beri şöyle adam satırlamayı unuttuk be. Bugün yine yaz günü elleri kolları sıvadık. Artı 9 Cleaver'ımızla şöyle göstereyim be. Haydi içinizin yağları erisin. Bununla bugün adam satırlayacağız kardeşim. Şimdi sizlere bir de flood'umu göstermek istiyorum. Flood'umuz şu şekilde. Bakın. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ben size şimdi hızlı bir şekilde aktarayım. Satırcınız ayağınıza geldi. Dalak, böbrek, karın boşluğuna satır saplanır, itinayla yapılır. Hemen PM atınız kardeşim. Bundan sonra kestiğimiz adamları bu şekilde floatluyoruz. Haydi bakalım, şimdi lafı daha fazla uzatmayalım. Satırımızı saplamak için yola çıkıyoruz. Haydi. Evet kardeşim, satırım kimini Towna, kimini de geçmişe gönderir. Böyle değişik bir item kendisi. Şimdi farm slotlarına geldik. Farmcılara farm yok diyoruz ve videolarımıza full dislike alıyoruz kardeşim. <laughs> Hadi bakayım. Lifesavers. Bir kör, bir spike kardeşim. Sana çok güzel tek attık. Durat atmayacağım. Çok güzel tek attık sana. Gerçekten satırımızın tadına ciddi anlamda baktırdık. Sana float atmayı unuttuk. Geç olmasın güç olmasın. Şöyle float'umuzu atalım. Satırcınız ayağınıza geldi. Dalak, böbrek, karın boşluğuna satır saplanır. İtina ile yapılır. Hemen PM atınız kardeşim. Şimdi beyler kritiğimiz gelir gelmez ilerideki kardeşimize de bir saplama yapacağız. 9 Cleaver'ımız ile. Onu bekliyoruz. Devam ediyoruz. Evet beyler, ikinci kardeşimize saplamak için giderken Deli Pehlivan çıktı karşıma. Deli Pehlivan. Hey kardeşim. Kaçma benden. Üçlü defans bastı beyler. Kardeşimiz Mithril setli, Helenitli. Ne tarafa gidiyorsun? Slide mı atıyorsun? Çılgın kardeşim. Bak tek yiyeceksin. Satır mı sana öyle mana çekilmez kardeşim. Bak öyle mana çekilmez kardeşim. Sana elveda diyorum kardeşim. Eline sağlık. Şimdi bir PM gelmiş, bir bakalım. Drago neredesin? Bir dakika alta bakalım beyler. Burada yakın olmalı. Nerede? Tam olarak sanırım Mastodon'da. Bir dakika. Evet kardeşim Drago. Şimdi seninle güzel bir vs atacağız. Haydi bakalım. Mastodon'dan 9 VB 9 MD'li bir kardeşimiz beyler. Bu adamda Iron Set var mıdır bilmiyorum. Bir saniye. Şu incirimi basmak istiyorum. Onun buff'ı var mı bilmiyorum. Beyler 6K canı var. Bu buff'lı mı demek oluyor? Çözemiyoruz. Bizde var 4800 can bu elmayı bastığımız zaman. Beyler Jamadar artı 8'imi taktım elime. Haydi bakayım kardeşim. Bakalım kritikle mi başlıyor kardeşimiz? Evet, kritikle başlıyor. Resmen tek attı kardeşimiz. Kankacım sen ne vuruyorsun öyle be? Ama bir dakika.
Çıkmadık candan. Ümit kesilmez kardeşim. Sana o enfes flood'umu atmak istiyorum derken tek attın geçtin. Eline sağlık. Seninle yeniden vs denemek istiyorum. Hızlı bir şekilde geleceğim. Evet beyler. Drago kardeşimizle şu an karşılaşamadık. PM attım kendisine ama buralarda değil. Bize başka bir kardeşimiz geliyor. Elf Belt Agility'yi takıyoruz. BP kardeşimize şöyle bir 70 atalım. Canını ölçelim beyler. Bu arkadaş tehlikeli bakın. Malis attı. Tek atma olasılığı yüksek. Canına bakalım. Beyler 7K gibi bir canı var kardeşimizin ve elindeki item Sword. Yani tehlikeli demek. Şu anda düz vurduğu hasarı görüyorsunuz. Lakin kardeşim benim satırım var ya. Sana şöyle flood'umu atıyorum. Kardeşim Allah'a emanetsin. Görüşürüz. Şöyle bir hasar kontrolü yapalım. Kardeşim satırıma laf edenlere gelsin. Bir 2000, bir 2500 Turus tek attı. Bu kadar basit kardeşim. 9 satırımızı saplamaya devam ediyoruz. Haydi bakalım. Evet beyler, şimdi size yılan tekniğinden bahsedeceğim. Bakın şu anda BP kardeşim Z'de. Lightweigh'imi burada basacağım, beni görmeyecek. Şuradan şöyle yılanlıyoruz. DS takmış. 8 jamadarımı taktım. Bakın 40 AP. Bizi fark ettin mi birader? Şöyle bir 70 attım. Tohum atma be kardeşim. Sadece ucundan, otur kalk da yapma lütfen. Ucundan şöyle karın boşluğuna saplayıp çıkaracağım kardeşim. Haydi. Haydi. Lütfen otur kalk yapma. Saldır bana kardeşim. Haydi. Haydi bak. Zorlama bizi. Kızıyorum. Diğer satırımı da taktım elime. Kardeşim seri heal atıyorsun öyle mi? Hiç vurmayı düşünmüyor musun ya? Bir dakika, oradan kim geliyor? Pierre Joseph diye bir kardeşimiz geliyor beyler. Bir de asas var. Kankacım Drago yapma, sen yapma bunu. Neden öyle yaptın? DB Malis var. Vurdu gitti. Drago bir dakika. VS atacaktık kanka. Şöyle PM atmaya devam edelim. Kanka bir VS'ye gel haydi. Gelmiyor musun? Beyler. Neden kimse bana vurmuyor? Satırcıdan korkuyor musunuz? Kritik basmadık. Hele geldi. Evet. Bu kardeşimiz DB. Sıkıntı. Şimdi aldım kürümü Malis'in üstüne. Haydi bakalım. Bir kür daha alıyorum beyler. Şimdi bu sahneyi iyi izliyorsunuz. <clears throat> 3 vs 2. Az önce bize vurmayan BP kardeşimiz çıldırmış gibi Malis atıyor şimdi bize. Bakın. Malis yağıyor, DB yağıyor kardeşim. Bir salın, bir salın bakayım. Bir uzaklaşalım, bir uzaklaşalım. Atak takılarımız giyelim mi? Giyelim. Haydi bakayım. Kardeşim DB'de kürümü aldım. Bakın defans basmıyorum. Malis gelecek yeniden. Bırakın alsın canımı. Bırakın gelsin kardeşim. Bırakın gelsin. Gel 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 gel. Gel kardeşim. Sollu sollu gel. Şöyle bir wolf. Şimdi ikili defansımı bastım. Şimdi kardeşim sen fena bir şekilde beni kızdırdın. Sürekli bir şey atıyorsun. Yapma. Bak yapma.
Birazdan kardeşim düşeceksin. Hazır mısın? Bir wolf atayım. Yine hatamı kırma. DB mi attın? Güzel. Kardeşim hazır mısın? Bak şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, elini düşüremedik. Dur at attım, devam edeceğim sana kardeşim. Haydi bakayım. Sen bana, ben sana. Haydi kardeşim. Bak Spike geliyor. Bak düşeceksin. Ya hel alacaksın ya da satırımın tadına böyle bakacaksın. <laughs> Haydi bakalım kardeşim. Eline sağlık. Şimdi beyler 3 kişi kovalamanın bedelini satırımızda ödetmeye geri gidiyoruz peşlerinden. Haydi bakayım. Evet kardeşim. Peşinize bir satırcıyı taktınız. Başınıza büyük bir bela aldınız. Şimdi bir wolf atalım beyler. Kardeşim Lifesaver, seni es geçiyorum gerçekten. Sana ayıp olmasın, seni daha kesmek istemiyorum. Sen yoluna, ben yoluma. Şimdi Chris kardeşim. Bak otur kalk yaptın, sonra malisledin beni. Çok ayıp ettin bana, yapma böyle. Aa bir dakika Lifesaver. Kardeşim ben sana vurmadım. Sen neden heal attın ona? Demek şöyle ha. Hazır mısın ölmeye? Hazır mısın Life? Kankacığım bunu sen istedin maalesef. O yüzden kusura bakma, o hel gelmesin. Gelemedi kardeşim. Eline sağlık diyorum. Seni gönderdik. Sıra senin. Kardeşim satırımızı sapladık. Bir de okçu geldi. Kürümüzü yanlış aldık. Bir de kritik yedik. Sanırım tek yiyeceğiz. Hayır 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 hayır. Uzamamız lazım. Tek yiyor muyuz? Tabii ki yiyoruz. Drago. Kanka VS'ye gel diyorum. Gelmiyorsun. Senin için burayı komple yargılamaya geliyorum. Haydi bakayım. Evet beyler. Bu toprakları ele geçirmek için geldik. Çok kızgınız. Çok hırçınız. Satırımı tonda biledim. Keskin hale getirdim kardeşim ve buralara kadar geldim. Şimdi Drago. Kankacığım sen ayıp ettin. Çok büyük sıkıntıya bulaştın. Senin tek yemen lazım. Gel buraya. Duratımı attım. Bak 4 kişi vuruyoruz. Kardeşim 75'ime düş. Adamsın. Rivalimizi kaptık kardeşim senden. Seni satırladık. Devam ediyoruz. Chris kardeşim gel buraya. Sen tohum attın. Okçu. Kardeşim sıra senin o zaman. Attığın her aysı yiyorum ya. Resi 0. Light Fat de yok. Şunu silelim şimdi basalım. Kovalamaya devam. Haydi bakalım. Az önce ben kim vurduya gitmiştim. Şimdi Drago kardeşim kim vurduya gitti. Devam ediyoruz beyler. Haydi bakalım. Evet kardeşim. Şimdi Human Town'un önüne doğru şöyle bir gitmek istiyorum. Burada kim var? Iron Paradise. Full atak giyili mi? Kardeşim satırımı saplamaya geliyorum. Hazır mısın? 3, 2, 1. Şöyle 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 75, şu Pierce. Aa düşmüyorsun. Bir dakika. Kardeşim klanımdan Wohen King Ali KS attı. Hiç sıkıntı yok. Seni satırlamış varsayıyoruz. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Evet biraderim, satırlamaya devam ediyoruz. O okçu yeniden geldi. Şimdi bir dakika beyler. Burada birilerini görüyorum ki farm atıyorlar. O bir dakika, solo. Town aldı. Sıkıntı yok. Hemen şu okçuya dönüyoruz beyler. Okçu kardeşimizi bir tur daha Town'a göndermek için bir mücadele verelim. Kardeşim sen gerçekten güçlüsün. Alfa tek atıyorsan kim bilir bana ne yaparsın.
Gel bakayım buraya. 3 defansını da bastı. Ben bir toz basayım. Pardon, ikili mi bastın?
Ben boş boş takılıyorum öyle.
Kardeşim dibine girmiyorum. Dibine girersem biliyorum ki öleceğim.
PK'ya geleceğim diyeceğim ama ben ikiye giremiyorum.
Şimdi kritik. Spike, Turus.
Sıkılıyormuşuz.
Yapma. Bak buna üzüldüm çünkü ekse öldü. Kanka kusura bakma. Sana şöyle bir saygı duruşu atıyorum. Gerçekten kusura bakma. Eksi ölmeni ben de istemezdim. Haydi bakalım devam. Evet beyler, şimdi Evil Wizard'a doğru koşuyoruz. Muhakkak adam var. Sol alt full adam dolu ya. %100 adam olmalı burada. Bir dakika gör. O var var, güzel. Görünmezliğimiz bitti, o yüzden geri döndük. Şimdi beyler bir loop. Hemen peşinden bir toz. Şimdi koşuyoruz. Bakalım ne yapabiliriz? Kaç kişiler? Haydi bakayım. Kardeşim bir okçu ve bir int priest bak. Int Priest'i düşürmek sıkıntı. Şurada daha tatlı duran kardeşlerimiz var derken bir parti var. Tam Angel'lık bir mekan. Beyler bir kilo alıp çıkar mıyız ya? Aralarından hemen bir biraderimi seçiyorum. Aha da seçtim. Kardeşim satırımı saplayacağım kişi sanırım sensin. Şu bir. Aa, ton attı. Kardeşim sensin o zaman. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Malis DB geldi. Hemen kürümü aldım. Uzuyorum kardeşim. Hoşçakalın. Aha IC'lik bir de beyler. Şimdi yandık. Evet yandık. Buraya yeniden baskın için geleceğim. Evet beyler. Evil'de az önce yandık. Bittik, kül olduk. Şimdi kardeşlerimize sataşmak için yeniden geldim. Haydi bakalım. Şöyle şurada bir de lupumuzu atalım. Evet, buradaki duo kardeşimiz farma devam ediyor. Biz ilerideki bir partiye bulaşmak istiyoruz. 9 satırımızı bir partinin içinde denemek istiyoruz. Bakalım o parti buralarda mı? Siz farmınıza devam edin biraderim. Sizi de birazdan gıdıklamaya dönerim inşallah. Hadi bakalım. Burada yoklar. Bakalım nereye uzadılar ya? Onları bulmamız lazım kardeşim bakın. Bizi yok edip Towna gönderdiler. Aramaya devam ediyorum. Acaba Boro'ya mu geçtiler? Ne yaptılar? Çünkü bir partiler tamı tamına. Haydi bakalım. Sen kimsin kardeşim? Artemisa. Öyle mi? O zaman saplıyorum. Hazır mısın? Şu bir kardeşim. Şu iki. Şu üç. Şu uçan 75 diyoruz ve hayatından çıkıyoruz. Sen kimsin kanka? Durat attım. Sekini açmış geziyorsun. Oğlum 70'e düşeceksin kardeşim. Yapma be kardeşim. Eline sağlık. Çok güzel düştün. Sana nasıl geldiğimi anlamadım bile 75 sayesinde. <laughs> Haydi bakalım devam edelim. Evet beyler, şimdi kardeşlerimizi satırladık ve bir kardinal ve avcı bir bakalım. Bakalım buralarda kimler var. Seri bir şekilde satırımızı saplamak için adam arıyoruz. Şurada toz basalım. Burada adam var. Güzel. Kim var bakalım. Persap var ve Tabip var. Tabip BP. Tabip'e direkt kritik patlasak acaba sonucu ne olur? Hazırsanız gösteriyorum. Şöyle karın boşluğuna bir kör, bir spike, bir turus. O elin düşmez mi? Düşmedi. 75 attım. Bak duratımı attım kardeşim. Beni görmüyorsun.
Şimdi vurmaya devam ediyorum. Şimdi Malis gelecek büyük ihtimalle. Geldi kardeşim. Şimdi geldi. Aldım kürümü. Tek yiyeceğiz, yapma. Yapma kardeşim, sen ye ben yemeyeyim lütfen. Haydi Pierce attım, aldım. Kardeşim çok zor bir killdi. Seni aldık, çıkamadık, sağlık olsun. Birebir dengelemiş olduk. <laughs> Haydi bakalım devam. Evet beyler, yarım kalan bir intikamımız vardı. Yeniden Stone Golem üzerinden yola devam ederken burayı bir satırımızla ele geçirelim. Öyle devam edelim. Haydi bakayım şimdi Chris. Kanka önce seni bir seri bir şekilde alayım mı? Aldım kardeşim, teşekkürler. Light Pet'e durat bastık bu arada. Şimdi sırada sen varsın. Basri 7. Basri kardeşim, bir helmel gelmez inşallah sana. Seni seri bir şekilde almak istiyorum. Kankacığım sıra sende. Sen biraz tehlikelisin ama senin de icabına bakacağız. Haydi bakayım. Beyler bir tur kaçıyoruz. Kör olduk. Sıkıntı. Şöyle bir stone'un içinde duralım.
Sağlam parti 8 Okçu parti.
Kardeşim sen de vuracak mısın bana bak. Satırım çok tehlikeli. Artık artı 9.
O Warrior'u tutsana. Tut Warrior'u, tut Warrior'u, Warrior'u bırak bırak.
Aha beyler %100 ice yiyeceğiz. O yüzden sıkıntı. Tozumuz şu anda yok. Biraz oyalanacağız. Ve satırımızı saplayacağız. Şu anda benimle oyun oynuyorlar.
Gelsene benimle. Benle gelsene arkadan. Ben bekleyeyim diyor.
Sıkıntı. Kardeşim şu 1, şu 2, şu 3. Sıra sende Iron. Hazır mısın? Şöyle 75. Kardeşim hazırsan seni de Tom'una gönderiyorum. Hazırsın sanırım. Haydi bakayım. Allah'a emanetsiniz kardeşim. <laughs> Görüşürüz. Satırlandınız. Şöyle flood'umuzu da atalım. Haydi bakalım. Never kardeşim, sen burada tek başına ne yapıyorsun? Bak satırcı geldi. Görünmezliğim bile yok. Koşuyorum üstüne. Vurmuyorum sana şu an. Hazırsan saplayacağım. Hazır mısın? <laughs> Nerede onun? Hazır mısın kanka? Bak saplayacağım. Bir gıpraşma, bir dur bakayım yerinde. Sende buff mı var? Oo, tek atmaya inanmışsın. Bak pot çekmiyoruz. Şimdi çektik. Bir kör, bir 75. Beyler bir spike, bir turus, bir 70. Şöyle kardeşim düş artık. Seni bıçakla almak isterdim ama canını çok hızlı topluyorsun. Elimiz kolumuz birbirine girdi. Haydi. Kardeşim seni spike'la aldık. Devam ediyoruz. Kim var burada? Kardeşim yeşil gözlü dev. Sıra senin olsun o zaman. Haydi bakalım. Seni de Tom'una gönderelim. Bekle bir saniye. Sakin. Sakin sakin. Spike geliyor, hazır mısın? Bak şu Spike'ım. Şu da en ezik skillim. Şu. İsmini bile bilmiyorum. Stab 2. Şimdi. Kosifan Tute kardeşim. Hazır mısın? Sıra sende. Bak sıra senin. Otur kalk yok kardeşim. CZ'deyiz lütfen. Yanlışım yoksa Talyalısın kardeşim.
Abi siz dalarsınız.
Sıkıntı. Sıkıntı ama denemek istiyorum seni. Talyan'a rağmen seni denemek istiyorum.
Spike atalım beyler. 681. Bu kardeşimiz Talyalı. Hiç uğraşmayalım. Biz yolumuza devam edelim. Haydi bakalım. Evet beyler, Never Down kardeşimiz VS istiyor bizimle. Şimdi onunla bir VS deneyeceğiz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Mithril setli, büyük ihtimalle 8 elementli kardeşim gerçekten güçlüdür diye düşünüyorum. Bir VS deneyelim. Haydi bakalım, hayırlısı. Bastı güçlü defansımızı. O da güçlü defans. O yüzden sıkıntı. Şöyle direkt kritikle başladım kardeşim. Haydi bakayım. S combo yapıyorum. Geri geri devam. Kanka düşer misin? Eline sağlık Never kardeşim. Çok tehlikeli vuruyorsun. Eline koluna sağlık. VS için teşekkürler. Şimdi devam edelim. Evet beyler, şimdi hazırsak bir satırcının Anger'la size ne yaptığını veya neyi yapamadığını göstermeye çalışacağım. Kardeşlerimiz şuradaki Boro'ya bir dönsünler beyler. Anger'la beraber satırımı saplamak üzere şimdi koşuyorum. Boro'ya tek atıyorlar bu arada. Çok price'ları var ama dur bakayım bir. Kardeşim hazır mıyız? Şöyle gömdüm. Sana bir kör, bir spike, bir turus. Kanka düş, sen düştün. Duratımı attım. DB geldi beyler. Sıkıntı. Bir adet 75 atıp buradan çıkmamız lazım. Beyler Malis de var. Tek yiyeceğiz sanırım. Hazır mıyız? Kanka sana vuruyorum da bu kadar. Beyler bu kadar. Devamı yok. Elimiz kolumuz birbirine girdi. Haydi devam. Evet arkadaşlar, solo PK'mızı artı 9 Cleaver'ımız ile ilk kez attık. Sizinle paylaştık. Biraz kısa ve öz tutmak istedim. Bu çünkü bizim için sadece başlangıç. PK'larımızın devamı gelecek. Artı 9 satırımızla daha bol bol adam satırlayacağız. Böyle bir güzel de float atacağız kardeşim. Floatumuz neydi bizim? Satırcınız ayağınıza geldi. Dalak, böbrek, karın boşluğuna satır saplanır. İtina ile yapılır. Hemen PM atın diyoruz. Kardeşlerimizi satırlamaya devam edeceğiz. Evet beyler, bu video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım benim kadar eğlenip keyif alabilmişsinizdir. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Eğer hoşuna gerçekten gittiyse, senin için kayda değerse bir beğeni, abone değilsen de bir aboneliğini rica ediyorum kardeşim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.